Selamun aleyküm, hoş geldiniz ustalarım, çayı çorbayı alın, videomuzu izleyin. Görüşlerinizi belirtmeyi mutlaka ama mutlaka unutmayın, sizin görüşleriniz özellikle bu videomuzda büyük önem teşkil ediyor. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öper, iyi seyirler dilerim. Gördüğünüz gibi ben eşya aramıyorum, oyuna girdiğim an önümde buluyorum. Toplamazsam içim rahat etmiyor ustam. Mecbur şuradan para edecek parmak kemikleri, süt şerbeti, ork topuzu falan toplayacağım. Normalde pazarda sattıklarımı göstermek için girmiştim. Deniz kızı anahtarlarını, zarganaları, sevimli balık, yılanbaşı balığı, kurbağa balığını satmışız. yüz M satış yapmış fakat asıl para edecek olan yabi yengeçlerini satamamışız. Bunun piyasasını düşürmüşler yine. İnşallah tanesini on beş M'den satmıyorsunuz sayın arkadaşlarım. sekiz won para birikmiş. Topladıklarımı satmaya geldim. Allah bereket versin, bu ara depo önünde çok eşya buluyorum. Şansıma hep önüme düşüyor, inanın bir kere bile girip aramadım. Neyse bunları sattık, üç M para verdi. Taş atıp da kolumuz mu yoruldu usta, yerim sizi sandıkçılar. Bu bölümde çarlarımızda bulunan tüm parayı kadın ninjamıza aktaracağım. Ve ne kadar satılacak eşya olduğunu da göstereceğim. Asıl ticaret çarımıza girdim. Nakit parayı tek tek ticaretten verirsem üç saat sürer. O yüzden pazar kurup aktarım yapacağım. üç won dört yüz doksan beş M kuruyorum. Diğer çarda hiç para kalmayacak şekilde. Diğerinden satın aldım. otuz sekiz won paramız var şu an. Yüklü miktar nakit olduğundan biraz won yapayım. Kurtulalım bozuk paralardan. Şu şekil sekiz won alıyorum. Haraç veriyoruz mecburen, o Allah'ın emri. Biliyorsunuz bana posta attılar. Kaç posta demeyin. Bizim kanalımız seviyeli bir kanaldır. Akıllı olun. Bunları göstereyim, satmayacağız bu itemleri burada duruyor. Demirciyi flama etkinliğinden kazanmıştık. Hala kimseye atamadık usta. Sizden ses gelmeyince oyun içinden adam bulmaya uğraşmadım. Bu çardan başlayayım. beş yüz adet yeşil iksir var. iki buçuk won değerinde. Satılacak çok sayıda balığımız var. Bunlar az para edenler. Yabi yengeci haricindeki tüm balıklardan bir buçuk won para çıkar desek. yirmi dört tane de yabi var. Asıl parayı onlar çıkartıyor. En kötü ihtimalle tanesi on sekiz M'den dört yüz otuz M para getirisi var. Ben çok kuramadığımdan henüz satamadım. Toplamda bu çarımızdan sekiz won para gelecek. Fazla fazla değil, gayet uygun söylüyorum. Bunda da satılacak bir miktar eşya var. on beş rüzgar laykan kaskı var. elli M diyorum. Sersemli kalkanımız elli M, otuz üç tane ay ışığı yetmiş M, zen fasulyesi on M ve türlü beceri kitapları var. Her türlü iki won ve üzerinde para getirecektir burası. Savaşçımıza geçtim. Bunda da para edecek bir şeyler var. Kostüm aktarımı yıllar önce bir won ediyordu. Efsun nesnesini hiç saymıyorum, kendimiz kullanırız. Bu hesabın diğer karakterlerini de göstereyim, onlarda da var satılacaklar.
Geçen bölüm göstermiştim. Yüzden fazla taş var, bedeli otuz M. Bunda ise artı basma itemleri ve dönüşüm küreleri var. beş tane yabani uşak küresi var yetmiş beş M değerinde, yaklaşık iki yüz tane değerli taş parçası, yetmiş M eder. Diğer tüm gördükleriniz elli M para getirse, toplamda iki won para bu çarımızda var. Bunların hepsi bizim savaşçının yan çarları, bunda çeşitli kasklar mevcut. yirmi mistik olanları bir miktar eder. Artı dört abanozlar bir M bir buçuk M satılıyor. on beş şimşekli ninja zırhı var. Toplamda bir won getirsin, diğer itemler hiç satamadığımızı düşünelim. Pazar çarımızda otuz sekiz won paramız var. Diğer çarlardan gösterdiğim eşyalar on dört won yapıyor. Toplamda elli iki won paramız olacak. iki won da siz hesaba katmasanız elli won parayı toplamış bulunmaktayız. Sadece satılması için pazar kurmak lazım. Sizlerden özür dileyerek hedefimize ulaştık sayıyorum. Ve Marmara serimizi burada sonlandırıyorum usta. Buradan yine videolar çekebilirim, sizlerin önerilerine göre davranırım. Sunucudan çıkıp yenisini bulmak için bakınmaya başladım. Bize hangisi iyi olabilir diye düşünüyorum. Marmara'nın altında bulunan sunucular çok eski sunucular oldu artık. Daha çok üst taraftan bir sunucuya gitmek istiyorum. Bahar sunucusunda oynamak da bana zor geliyor. Şimdilik araştırmaya devam. Biraz amcamızdan araştırma yaptım. Sonra dedim ki neden forum sitesinden bakmıyorum. Tüm bilgiler orada mevcut. Etkinliklerden yola çıkarak değerlendirme yapıyordum. Robe sunucusunun takvimine baktım. Aman tanrım dedim. Sürekli balıkçılık var. Marmara'da olta kastık, eğer burada kasmış olsaydık çok faydasını görürdük. Ay ışığı ve diğer etkinlikleri de güzel, yirmi dört saat tam gaz etkinlik yapıyorlar usta. Buraya başlamak istiyorum. Kabul ederseniz de şaman oynamak istiyorum. Yardımsız desteksiz mi olsun isterseniz, görüşlerinizi belirtirseniz çok memnun olurum. Marmara'da bana olan destekleriniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Görüşünü bekliyorum ustam. Laz bana kurban olduğum, gittim ben.